Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir tarifle geldim size. Gül tatlısı yapacağız. Bunun için önce şerbetinden başlayalım. Şerbetini çünkü soğumaya bırakacağız. üç su bardağı şekeri tencereme aldım. Aynı miktarda üç su bardağı su ekliyorum. Ocağımı yakacağım. Evet arkadaşlar, ben şerbetimi ocağıma koydum. Kaynamaya bırakıyorum. E, tatlımızın yapılışına başlayalım. Evet arkadaşlar, şerbetim kaynamaya başladı. İçine yarım limonun suyunu katıyorum. Kaynamaya devam edecek. E, tamamen erit, erimeye bıraktım. Evet arkadaşlar, şerbetim kaynama, kaynadı. Kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Şimdi tatlımızın yapılışına geçelim. Arkadaşlar, yüz yirmi beş gram margarini burada tamamen erittim. Şimdi e, yoğurma kabıma alıyorum. İçine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı irmik ekledim. Şimdi karıştırıyorum. Şimdi burada üç su bardağı unum var. üç su bardağı ekleyeceğim. Ee, yumuşak bir hamur olursa bir su bardağı daha ekleyeceğim. üç su bardağını ekliyorum. Sonra içine kabartma tozu, vanilya ekliyorum. Ve elimle yoğurmaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde, elde ettim. üç su bardağı un kullandım. Şimdi şekil verme aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, hamurumun bir kısmını yağlı kağıt üstünde açtım. Bir bardak yardımıyla böyle şekiller verdim.
Evet arkadaşlar, kestiğim hamurlarımı böyle üç tane üst üste yerleştirdim. Şimdi en başın, en başından başlayarak şöyle dikkatli bir şekilde kıvırıyorum. Tamamını kıvırdıktan sonra bir bıçak yardımıyla ortasından kesiyorum. Şöyle bakın, gül deseni oluştu. Tepsime alıyorum. Evet arkadaşlar, yapılışını bir daha göstereceğim. Ee, şöyle üç tane yuvarlağımı üst üste koydum. Şimdi en başından başlayarak hafif hafif kıvırıyorum. Dikkatli bir şekilde. Yuvarladım. Şimdi bir bıçak yardımıyla ortadan kesiyorum. Bakın. Şöyle gül oldu. Evet arkadaşlar, ben hamurumun hepsine şekil verdim. Tepsime yerleştirdim. Şimdi ortalarına şöyle fındık yerleştireceğim. Hamurlarımın ortasına. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında bir otuz dakika kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, tatlılarım pişti. Şimdi sıcak tatlımın üstüne soğuk şerbetimi ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, tatlılarımız tamamen şerbetini çektikten sonra soğuduk, soğuk olarak servis yapabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.